Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, babamla birlikte Tren Thomas'ların arkadaşlarını göstereceğiz.
Sıradan başlıyoruz. Evet, sırada kim varmış bakalım. Percy. Percy'yi tanıtacak Doruk sizlere.
Percy şöyle göstereyim.
Percy. Benim en sevdiğim trenlerden birisi Percy. Biliyor musunuz? Sizin içinizde de sevenler var mı acaba Percy'yi?
Ben Percy'yi çok seviyorum.
Sen de seviyorsun. Evet, sıradaki trenimize geçiyoruz. Trenimizi yerine koyduk. Şu anda vereceğim tren. Vereceğim tren Diesel. Diesel'e bakıyoruz. Diesel.
Şöyle.
Diesel siyah bir tren.
Evet.
Bence güzel bir tren. Eski trenlere benziyor değil mi sanki Doruk?
Evet bence evet.
Farkında mısın? Bence çok hoş ve güzel.
Bence öyle.
Sevdiğim trenlerden. Yerine koyabiliriz. Diğerinde. Evet arkadaşlar. Trenlerimiz hizalanmaya başladı. Şimdi sırada Billy. Billy var. Doruk sırada.
Billy.
Evet. Billy de çok eski trenlerden.
Evet şöyle.
Evet. Çok tatlı bir tren bence. Siz ne dersiniz? Doruk, senin düşüncelerin nedir?
Çok güzel bence.
Sen de seviyorsun. Evet.
İki tekerlekli.
Evet. Güzel vagonlardan ve trenlerden. Sırada Luke var. Doruk'un en sevdiği trenlerden sanırım.
Look.
Sen Luke'u çok seviyorsun sanırım değil mi Doruk?
Şöyle. Evet.
Evet, Luke var sırada. Bayağı da bir trenimiz varmış ya Doruk.
Yüzü.
Luke'u da ben seviyorum gerçekten.
Oo.
Suratını gördün mü? Sanki gülüyor Luke'u. Doruk. Luke'un suratını görebilir miyim ben de? Oo, gerçekten de güzel bir suratı var. Sevimli. Sıradaki trenimize geçebiliriz. Dördüncü trenimiz bitti. Sırada Spencer var.
Oo, Spencer.
Doruk'un en çok sevdiklerinden Spencer.
Evet.
Doruk Spencer'ı gerçekten çok seviyor. Onu iyice tanıtmak istiyor sizlere. Evet, görselini ön tarafından bakıyorsunuz. Spencer gerçekten güzel bir tren. Ve Tren Thomas filminden hatırlayanlar varsa Spencer'ı çok izleyenler olmuştur. Evet, yerine koyuyoruz onu da. Şimdi sırada Merlin var. Merlin. Evet, Merlin.
Merlin.
İsim olarak çok güzel bir tren.
Evet şöyle.
Ayrıca Doruk da onu çok seviyor. Merlin'i. Değil mi Doruk?
Evet.
Evet.
Çok seviyorum.
Güzel bir tren o da gerçekten. Tamam, onu da koyabiliriz yerine. Sırada kim var acaba? Henrietta. Doruk, Henrietta var.
Henrietta.
Evet. Henrietta.
Güzel trenlerden o da. Ona da bakıyoruz yakından Doruk. Döndürebilir misin bize yüzünü? Henrietta. Evet, bu vagon oluyor değil mi Doruk? Tam olarak ön taraftaki bir tren değil ama vagon olarak geçiyor.
Evet.
Onu da yerine koyabiliriz istersen. Bu bayağı da çoğaldı trenlerimiz. Evet, sırada Thomas var. Thomas en ünlü kahramanımız.
Thomas.
Thomas'ın yaratıcılarından en çok sevdirilen trenlerinden Thomas.
En çok bunu ben seviyorum.
En çok Doruk seviyormuş bunu. Ve diğer çocuklar da seviyordur eminim.
Evet.
Beğenenler lütfen beğen tuşuna basabilirler. Doruk'a destek verebilirler. Evet, bir trenimiz daha geldi. Bu da diesel. Farklı bir diesel bu da.
Diesel. Kötü Diesel.
Güzel bir şekli var aslında. Kötü diesel mi oluyor bu?
Evet.
Kötü işler yapıyor demek ki. Doğru mu Doruk?
Evet.
Doğru mu anladım?
Doğru.
Evet.
Burada kepçesi var.
Kepçesi de var. Gerçekten biraz bu farklı bir tren.
Evet.
Diğerlerinin arasına onu bırakabiliriz. Bayağı da trenlerimiz oldu burada. Böyle tanıtmaya devam ediyoruz.
Sadece 3 tane trenimiz kaldı.
Evet. 3 tane trenimiz kaldı. Evet, sırada ne varmış? Charlie. Charlie'yi tanıtalım.
Charlie.
Charlie gerçekten rengi güzelmiş. Mor bir rengi var.
14 numaralı.
14 numara yazıyor üzerinde. Ve gülümseyen bir ifadesi var. Gerçekten de güzelmiş Doruk, değil mi?
Evet. Bunu da kenara koyuyoruz.
Evet, onu da kenara bırakıyoruz ve bayağı tren tanıtmışız biz. Sırada hangi trenimiz var?
James.
James, Doruk'un en çok sevdiklerinden bir tane daha James. James'i gerçekten Thomas'tan sonra en çok sevdiği tren Doruk'un. Doğru mu Doruk?
Evet.
Evet, James. Gerçekten güzel bir tren. Kırmızı. Onu da bırakabileceğine ve günümüzde son trenimize geldik.
Bir tane daha var.
Elimizde Toby var. Toby'yi de çok seviyoruz. Ben ve Doruk en çok sevdiğimiz trenlerden biri.
Toby.
Bu da vagon galiba, değil mi Doruk?
Az önceki Henrietta'nın
Bu da Toby, çok güzel bir tren.
Toby'si.
Evet. Bu da çok tatlı ve güzel. Gerçekten de bugün sizlere böyle Thomas'ın ve arkadaşlarının bütün ekibini tanıtmış olduk. Sizler de eminim bu videoyu beğendiniz. Şimdi Doruk'un son düşüncelerini alalım.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan bildirime basabilirsiniz. Görüşürüz.
Görüşürüz.